Bir ekonomik politikanız yok, tarım politikanız yok, sanayide üretim politikanız yok. Efendim bir otomobil fabrikasıyla bir şey olmaz. Bakın AKP iktidara geldiğinde biz Güney Kore ile birbirine yakın seviyelerde iki ülkeydik. Geçen 20 yılda Güney Kore sayısız marka üretti. Onun üzerinde küresel markası var Güney Kore'nin ve trilyon dolara doğru gidiyor ihracatı. Türkiye daha 250 milyar doları yakalayamamış durumda. Bir yerde bir yanlışlık var demek ki. Güney Kore ile aynı yerde start almışız. Biz daha birinci turu tamamlayamadan onlar 4-5 tur atmışlar bile. Şimdi Meriç Köyatası'na da bir kulak vereceğiz. Meriç merhaba.
Merhaba. Öncelikle bizi izleyen bütün izleyicilere selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Stüdyoda bulunan bütün değerli arkadaşlara sevgiler, saygılar. İki cümleyle başlamak isterim. Bugün 26 Ağustos önemli bir gün Türk tarihi için. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını kutluyorum. Bunu kutlamak zorunda o değil herkes ama parasını benim verdiğim Diyanet İşleri Başkanı'nın hutbesinden bunu beklerdim. Eğer Diyanet bizden bütçe almadan faaliyet gösteriyorsa istediğini yapsın. Ama benim paramla orada duruyor.
İstediğini yapsın.
Dolayısıyla hakkımı da vergimi de helal etmiyorum. Bu bir. İki, Gülşen kardeşime de sabır diliyorum, özgürlük diliyorum.
Ben de.
Gülşen'e yapılan hukuksuzluğu sert bir şekilde ne kadar elimden geliyorsa protesto ediyorum. Ekonomiye yani ekonominin içinde ama bu Suriye meselesi sizin biraz önce söylediğiniz, yani tartıştığınız, burada tamamen katılıyorum. Türkiye bir işgal altında ve çok bilinçli bir işgal altında. Bu da esasında bizim politikasızlığımız. Şimdi konunun sizin tartışma konularınız programın başından beri ben izliyorum. Hani katılmadım ama izliyorum. Hani Amerika ile geldi, Rusya ile durmaya çalışıyor. Şimdi mesela Rusya dediğiniz ülke Çarlık döneminde de, Sovyet döneminde de, Sovyetler dağıldıktan sonra da aynı politikayı, aynı dış politikayı güdüyor. Nedir? Çünkü kendi ülkesinin rejimi ne olursa olsun çıkarlarını koruyacak. Nedir oradaki temel felsefe? Sıcak denizlere inmek. Şimdi Türkiye'nin Osmanlı döneminde doğru dürüst bir dış politikası yoktu. Yani güçlü dönemi, gidelim fetihlerde bulunalım. Ama ekonomik olarak zayıflamaya başladığı dönemde de sürüklendi. Mustafa Kemal Atatürk'ün biz yurtta sulh, cihanda sulh politikasını terk ettikten sonra ve emperyalizmin kucağına oturduktan sonra başımıza bütün bunlar geldi. Suriye politikası Türkiye'nin Sevr'i yırtıp atmasını hazmedemeyen İngiliz ve Amerikan emperyalizminin kurduğu bir politikadır. Biraz önce Nazif hocamız, Nazif Ay çok değerli bilgiler verdi. Hani dinle alakası olmayan İslamcı, siyasal İslamcı hareketlerin tamamına yakını İngiliz emperyalizminin kurgusudur. Şimdi Suriyeliler orada savaş çıktı diye daha kaçmadı. Daha savaş çıkmadan önce Amerika kalktı Türkiye'ye dedi ki sen sınırdaki mayınlarını temizle. Önce mayınlarımız temizlendi rahatça gelsin diye. Niye? Orada Kürt devletini kuracak bir alan boşaltalım. Sonra bir savaş oldu. Sonra biz gittik Emevi Camisi'nde namaz kıldık. Neyine yetmiyor Türkiye'deki camiler? Eğer bir cami istiyorsan güzel cami git Edirne'ye. Selimiye'den güzel cami mi var ya dünyada? Yani ne kılacaksın? Efendime söyleyeyim, hani adım Meriç olduğu için Edirne'li olduğumda çıktı ortaya, Selimiye Camii'nde referans verdim. Şimdi biz çok ciddi bir şekilde emperyalizmin kurgusuyla bu Suriye olayına daldık ve ciddi bir tehditle, ya tehdit değil artık, beka sorunu haline geldi. Şimdi bakın Osmanlı'nın son dönemindeki dış politikaya bakın, bugünküne bakın, aşağı yukarı aynı. Dış borç batağına girmiş, gitmişsin İngiliz emperyalizmine borçlanmışsın, İngiltere'nin her dediğini yapar hale gelmişsin. Sonra borç batağına battıktan sonra 1875'te moratorium ilan etmişsin, 81'de Düyun-u Umumiye ilan etmişsin.
Duyuyor Umumiye.
Ondan sonra kalkmışsın gitmişsin, şark kurnazlığıyla Almanlara yanaşmışsın. Tamam mı? Sonra işte Düyun-u Umumiye'den sonra 1889'da da Almanlara Bağdat Demiryolu'nu vermişsin. Oraya yanaştın, sonra Birinci Dünya Savaşı'nda parçalanıp gitti. Şimdi aynı borç batağı, aynı dış borç batağı bugün devam ediyor. Acaba Amerikan veya işte Londra bankerlerinin etkisinden kurtulabilir miyim? 3 kuruş oradan alabilir miyim diye. Bu sefer gidiyorsun. Nasıl Birinci Dünya Savaşı öncesi Almanya'ya gittin? Şimdi de Rusya'ya yanaşıyorsun. Biraz para alayım. Acaba hem NATO üyesiyim hem S-400 yapabilir miyim? Şimdi bunun arkasından şey gelecek. Çin kuşak yol gelecek. Biz emperyalist ülkelerin arasında pimpon topu gibi gidiyoruz ve bizi yöneten, daha doğrusu yöneten tek kişi var ve bu tek kişi mal varlığı nedeniyle Amerika'da esir alınmış. Efendim IŞİD petrollerini kaçak sattığı ve silah sevkiyatı yaptığı için Rusya tarafından belgelenmiş, yarın öbür gün Oslo'da yargılanma riski olan, olasılığı olan biri, yani iki arada bir derede ne yapacağı belirsiz bir haldeyiz. Bu ekonomik yapı altında zaten hayat çok zor geçti. Ama biz yine senin bugünkü gündemine dönelim yani. Kış zaten bunların dışında da geçti.
İşte bütün bunlar bizi oraya taşıdı. <laughs>
Ha, bunlar taşıdı ama bunlar normal olsaydı kış hakikaten zor geçecek. Neden dersen, hani biz bunu geçen programda da seninle konuştuk. Geçen sene de söylemiştik.
Evet.
Bir ay önceki programda da hani Kızılderili bilge kişiye sormuşlar kış nasıl geçecek? Sert geçecek. Niye demiş? O da demiş ki bak ilerideki beyaz adam çok odun kesiyor. Hayır, öyle değil. Kış hakikaten sert geçecek. Biz bunu hani coğrafi veya meteorolojik olarak değil, ekonomik olarak öngörüyoruz. Neye göre öngörüyoruz? Eğer arkadaşlar izin verirse paylaşalım mı bazı rakamları, grafikleri?
Tabii, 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 tabii.
Ben ezbere.
Çocuklar, onları ekrana getirelim.
Mesela tüketici fiyatlarıyla ben şimdi bunları hep TÜİK'ten aldım. Yani TÜİK'in rakamlarına da güvenmiyorum ama veri orada olduğu için onları veriyorum. Tüketici fiyatlarıyla
Biz ona ne kadar ilave edeceğimizi biliyoruz. <laughs>
evet, <laughs> doğru söylüyorsun.
Gerçek enflasyon oranı
Şimdi elektrik, gaz ve bu gıda, ama ben bundan önceki ilk birinci tabloyu rica edeyim. Elektrik, gaz ve diğer yakıtlara gelen zam
Bir önceki.
ilk birincisi. %97 zam gelmiş, tamam mı? Yani biz yaşadığımız enerji fiyatları tüketiciler olarak %97 bir yıl içerisinde.
Evet.
Ama üretim cephesine baktığımız zaman iş çok vahim. Yani daha tüketiciye yansımamış. Ne olmuş mesela? Linyit kömürü %175 artmış. Kok ve petrol ürünlerindeki artış %243. Ham petrol ve doğal gazda artış %293. Elektrik ve gaz buhardaki artış %442.
142.
Bakın %442. Şimdi bu rakamlar daha tüketiciye yansımadı. Bakın dışarıda hani Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle fiyatlar artacak. Evet, ama onda artmasa dahi Türkiye'deki iç piyasada, üretici piyasalarında ve toptan piyasalarda biriken zamlar bunlar. Bunlar yansıyacak önümüzdeki dönem.
Müthiş. Üstelik bunlar TÜİK'e göre değil mi üstelik bu?
Yansımaması. Bu rakamları ben uydurmadım.
<coughs> TÜİK'in rakamları. Şimdi üşüyeceğiz ama geçen sene de üşüyorduk. Fakat geçen sene de gıda problemi vardı, yüksek enflasyon vardı. Bu sene bu çok daha ağır geliyor. Yani hem gıda enflasyonuyla ama hem de kıtlıkla geliyor. Mesela bizim yine TÜİK'in tüketici fiyatlarıyla gıda enflasyonu bir yılda %88 oldu. Tamam mı? Buna kimse inanmıyor ama bir yılda %88. Üretici fiyatlarıyla %136. Tarladaki tarım üretim girdi maliyetlerindeki artış %149.
Bu ikinci şey mi bu?
Bu ikinci grafik tablo.
İkinci grafik. Onu alalım arkadaşlar.
Onu bir çıplak yani rakamlara boğmak istemiyorum ama insanlar gördüğü zaman yani ben şu anda %88 burada devam edelim. Mesela gübre %234 artmış. Enerji ve yağlar %228 artmış. Gübre %224 arttığı için efendim buğday üretimi ve tahıl ve baklagil üretimi de düştü. Hayvan yemi %106 arttı.
Türkiye dünyada en çok buğday ithal eden üçüncü ülke. En çok buğday ithal eden üçüncü ülke.
Bir ara dünyanın buğday deposu olmamız lazımken.
Evet. Evet. Ve ilk defa ürettiğimizden fazlasını ithal ettik.
Evet, evet. Böyle bir mesela tahıl ve baklagillerdeki fiyat artışı %185 oldu. Bizim ama şu anda tüketici fiyatlarıyla yansıyan %88. Dolayısıyla buradan biz şunu görüyoruz. Önümüzdeki kış aylarında ki gıda fiyatları daha hızlı artacak. Kaldı ki hani şimdi domatese geleceğim.
50 liraya domates deniyor. Öyle bir sof.
Kaldı ki hani domates yaz sebzesidir, yazın ucuzlar dendi. Benim yaşadığım bölgede, ben Ege'de yaşıyorum. Yani Ege'de toprak verimlidir, boldur üretim. İyi domates Ağustos bitti, ya bitiyor hala 20 liraya iyi domates ancak. Yani 18, 17 ile 20 lira arasında. Başka yerlerde nedir bilmiyorum.
Yani çoktan 5 liraya inmesi gerekiyordu.
İnmesi gerekiyordu. Şimdi bu kış için domatese 40 lira 50 lira olacak diyenler var. Oluyor. O zaman diyoruz ki hadi salça yapalım.
Evet.
Şimdi ben her sene biz kendi salça değil ama bu hani aileden gelme bir şeydir. Gelenek domates püresi yaparız her sene. Bakın evde domates püresi yapmanın maliyeti ne oldu? Dehşet bir şey oldu. Şimdi bu Salçalık domatesin fiyatı geçen sene 3 liraydı. Bu sene 7 lirayla 10 lira arasında değişiyor. Benim tarladan aldığım 8 lira kilosu. %167 artmış. Cam kavanoza koyuyorsun bunu, 660 miligramlık cam kavanoza. Onlar işte o zincir marketlerde 2.95'ti, yani 3 liraydı. 9 lira olmuş, 8.95. %200 artmış.
Of of.
Şimdi bir kavanoz püre yapmak, ya 1 kilo püre yapmak için, salça, domates püresi yapmak için 1.6, yani 1 kilo 600 gram domates kullanıyorsun. Dolayısıyla bir kavanoz pürenin maliyeti, domates püresinin maliyeti geçen sene 6 lira 25 kuruşken bu sene geldi 17.65'ti. 17 lira 65 kuruşa. Domates artı, evet, domates artı söyleyin adını,
%182. Kavanoz.
kavanozuyla birlikte. Hadi kavanozu geçen seneden kaldı kullanıyorsun, kapak değiştirmek zorundasın.
<laughs> Bir de o var.
Kapaklar 50 kuruştu. Kapaklar 50 kuruştu, geldi 1,5 lira. Fakat şunu söylüyoruz, yine herkes kalksın domatesini yapsın.
Heh.
Daha tarlalar bitmeden biberlerini, turşularını yapsın. İnanın bu sene bakın biber hala 20 liranın altına inmedi. Kışın biber 40 lira, 50 lira, 60 lira olacak. Öbür tarafta şimdi kış sert geçecek diyoruz. Döviz rezervlerimiz yok. Eksi bakiyedeyiz sürekli. Doktorlarımızı dövdük, öldürdük, kaçırdık. Bir taraftan niteliksiz Suriye getiriyoruz. Öbür taraftan yetişmiş doktorlarımızı ve mühendislerimizi gönderiyoruz.
Korku filmi gibi. Korku filmi gibi.
Biz şimdi kışın bu insanlar yetersiz beslenme, daha fazla tıp hizmetine, sağlık hizmetine ihtiyaç duyacak ve ilaç ithalatı ne olacak? O da risk. Dolayısıyla kış çok zor geçecek. Ama yani hani mutfakta yangın olacak, evlerde donma tehlikesi olacak. Üstüne gençlerimizi ve Türkiye'de 8 milyon üniversite öğrencisi var. Bunların %10'una karşılayabilen ancak yurdum var. 800 bin. 7 milyon gencin nasıl barınacak bu kışta?
Evet.
Allah aşkına 7 milyon gencin nasıl barınacak? Hani Suriyelileri konuşuyoruz da benim kendi evlatlarım ya, geleceğim 7 milyon insan. Kiralar aldı başını gitti. Dolayısıyla soğuk, barınma, gıda ve ilaç problemi çok ciddi bir tehdit olarak önümüzde duruyor. Peki seçime girerken biz bunu yaşarken bir taraftan da din kaynaklı, yani dini kullanarak toplumu geren bir siyasi iktidar var. Bir tarafta uyuyan hücreler, ölü hücreler diye sizin biraz önce tartıştığınız Bu 8 milyon 10 milyon sığınmacının ne kadarı terörist, ne kadarı militan bilmiyoruz. Bu seçim atmosferinde bütün bunların birleştiğinde düşünmek dahi istemediğim şeyler aklıma.
Yani öyle bir tablo çizdin ki Meriç, yani böyle <laughs> ağırlaştık böyle bir.
Hayır, ben bu tabloyu da TÜİK rakamlarıyla çizdim yani.
Evet, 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 evet.
Kalkıp da başka bir yerden rakam almadım.
Evet. Arkadaşlar reklama kaç dakika var? Peki 2 dakikayı geçmeyeceğiz. Meriç 2 dakika daha, çünkü sonraki bölümün başında size bu tablo için neler düşündüğünüzü soracağım.
O zaman sonraki bölümde de bir de çünkü bizim borcumuz gırtlağımıza kadar girmiş ve çok yanlış yönetiliyoruz. Ama yanlışın kaynağı cehalet midir?
Yani bütün bunlar var, üstelik para yok.
Bu yanlışın kaynağı cehalet midir? Yoksa ihanet midir? İsterseniz onu tartışalım. Çünkü gırtlağımıza kadar borç içerisindeyiz. Ortada bir kur korumalı mevduat diye çıkartıldığı zaman ne zaman patlayacağı belli olmayan bir saatli bomba demiştik. O artık bir atom bombası haline geldi. Ve kredi, bakın bankalarda tüketicileri tefecilerin kucağına bırakıyor. Onu da öbür bölümde konuşalım istersen.
Evet, o şey geldi değil mi sana yolladığım?
Kur korumalı mevduatla ilgili ben senin bana gönderdiğin rakamlarla bir tablo hazırladım. Bakın NAS diye faizi